Herkese merhaba. Karma Yoga ve Pilates Stüdyosu'ndan Sena ben. Cyclist Türkiye adına siz bisiklet severler için e, esneme ve birazcık e, kasları yumuşatma, germe hareketleri hazırladım sizler için. E, dilerseniz başlayalım. Rahat bir oturuş pozisyonuna yerleşin. İlla ki bunun bağdaş olması şart değil. Bacaklarınızı ön tarafa doğru da alabilirsiniz ya da bir sandalye üstünde de oturuyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sadece omurganızın olabildiğince dik durmasını istiyorum burada. Omuzlardan başlayalım. Öncelikle omuzlar önden arkaya doğru yavaşça daireler çizmeye başlasın. Biraz omuzlar, kürek kemikleri hareketlensin. Bisiklet üstündeyken bu bölge biraz hareketsiz kalıyor. Belki biraz kasılıyor olabilir. Özellikle sırtı, boynu, omuzları rahatlatmak, birazcık göğüs kafesini genişletmek, kalbin etrafını açmak iyi, gel- iyi gelebilir size. Elleri yerleştir omuzlara. Dirsekler şimdi önden arkaya doğru daireler yapsın. Hareket açısını burada birazcık arttırıyoruz. Yalnızca omuzlar ve kürek kemikleri değil, biraz göğüs kafesi de burada işin içine dahil oluyor. Özellikle sadece önden arkaya yapıyorum hareketi ki zaten genel olarak gövdemiz hep öne kapalı, omuzlarımız hep öne doğru düşük duruyor. Birazcık onları tersine doğru hareket ettirmek, tersine doğru çalıştırmak iyi gelecektir. Son bir tane daha. Şimdi tüm kollar, kolları uzattım karşıya doğru. Nefes alırken kolları kaldır. Verdiğin nefesle geriye doğru büyük bir daire yap ve tamamla. Ve tekrar nefes alırken kolları kaldır. Verdiğin nefesle tamamla daireni. Nefes al. Verirken tamamla. Omuzların, kürek kemiklerinin, göğüs kafesinin hareketine ek olarak burada birazcık daha her nefesle iyice yukarıya doğru uzadığında kaburgalarının arasındaki o küçücük kaslar da esneyip uzamaya başlıyor. Üç nefes daha. Verirken tamamla. Ve son bir kez daha nefes al. Ve verdiğin nefesle tamamla. Kolları tekrar uzattın yukarıya doğru ör, ellerini avuçlarını tavana doğru çevir. Nefes alırken hafifçe bakışlar ellere doğru gitsin. Verdiğin nefesle düşür çeneyi göğse doğru. Omuzlar kulaklarından uzak kalsın. Kulaklarını sıkıştırmadığına, boynunun etrafının açık ve rahat olduğuna emin ol burada. Tekrar nefes alırken bakışlar yukarı, verirken aşağı. Ve bir kez daha nefes al.
Ve ver, indir. Çöz elleri, bilekleri çevir, rahatlasın bilekler, kollar gelsin gövdenin iki yanına. Bağdaştaysan eğer ayaklarının yerini değiştir. Ve buradan devam ediyoruz. Kolları aldım tekrar yukarıya doğru. Sağ eli indir. Al nefes, oturma kemiğinden sol el parmak ucuna doğru uza ve verdiğin nefesle gövdeyi yavaşça yana doğru esnet. Bunu yaptığında sol el parmak ucundan ileriye doğru uzarken sol oturma kemiğini hala zemine doğru bastırıyorsun. Açılsın iyice kaburgalarının arası. Nefes alırken gel ortaya, verirken esne. Omuzlar kulaklardan uzak, boynun etrafı açık ve verdiğin nefesle esne. Tekrar geldin ortaya. Bu sefer sol eli yerleştir, sağ kolu kaldırdın yukarıya doğru. Verdiğin nefesle sağ el parmak ucundan ileriye doğru uzarken sağ oturma kemiğini iyice bastır zemine doğru. Tekrar nefesle gel ortaya. Verirken uza. Ve son kez nefes al. Verdiğin nefesle iyice esnet bedenin sağ tarafını. Ve bir dahaki nefesle gel buradan ortaya doğru. Dört ayak pozisyonuna yerleşeceğiz. Eller ve dizler üstüne. Ellerin arası omuz genişliği, dizlerin arası kalça mesafesi kadar açık olsun. El bilekleri omuzlarla, dizler kalçalarla hizalı. Kedi inek yapacağız burada birazcık omurgayı hareketlendirmek için. Nefes alırken karnı yere doğru ağırlaştır, kuyruk sokumu ve baş yükselsin. Verdiğin nefesle başı serbest bırak, topla karnı içeriye doğru. İyice yuvarla sırtını tavana. Tekrar nefes alırken kuyruk sokumu ve baş yükselsin, omuzlar kulaklardan uzak. Verdiğin nefesle yuvarla sırtını tavana. Tekrar karnı yere doğru ağırlaştır. Kalbi iyice açtın karşıya doğru. Verdiğin nefesle yuvarla, kürek kemiklerin arası açılsın, sırtın uzasın iyice tavana doğru. İki nefes daha, her bir omurunun teker teker hareket ettiğini hisset. İyice yuvarla sırtını, sanki sinirlenmiş bir kedi gibi ve bir kez daha nefes al. Verdiğin nefesle yuvarla omurgayı. Nefesinle birlikte gel, natürel pozisyonunu bul. Şimdi hiç omurga kıvrılmayacak. Burada nefes alıyorum. Göğüs kafesi bir asansör gibi yere doğru yaklaşırken arkada kürek kemikleri birbirine doğru gelecek. Nefesle. Göğüs kafesini düşürdüm yere doğru, arkada kürek kemiklerim yaklaştı. Verdiğim nefesle ellerimi yere doğru bastırıp tekrar açıyorum kürek kemiklerin arasını. Nefes al. Ver, açılsın kürek kemiklerin arası. Hisset.
Gövdenin üst tarafındaki bu hareketi hisset. Kürek kemiklerinin hareketini. Hadi üç nefes daha. Düşür göğüs kafesini yere doğru ve tekrar dolsun kürek kemiklerinin arası. Ve yavaşça bu da son. Getir şimdi sağ elini ateşini ölçer gibi alnının altına yerleştir. Nefes alırken gövdeyi çevir sağ tarafa doğru. Verdiğin nefesle sola doğru çevir ve sağ dirsek gelip sol el bileğine dokunsun. Tekrar nefes alırken çevir göğüs kafesini. Verdiğin nefesle hafifçe dokun el bileğine doğru. Tekrar nefes al, açıl. Verdiğin nefesle dokun. Hem göğüs kafesinde hafif bir twist üst tarafta, hem sol omuzda biraz hareket ve bu da son. Aldığın nefesle tekrar açıl sağ. Belki bir nefes için sağ kolunu da tavana doğru uzat ve tekrar getir, sağ eli matının üstüne yerleştir. Şimdi sol el gelsin, ateşini ölçer gibi alnının altına doğru yerleşsin. Nefes alırken gövdeyi sol tarafa doğru çevir. Verdiğin nefeste sol dirsek gelip sağ el bileğine dokunuyor. Nefes alırken çevir gövdeyi sola. Verdiğin nefesle yavaşça sağ. Tekrar nefes al, açıl. İki nefes daha. Ve yavaşça bu da son. Tekrar nefes alıp sol tarafa doğru açıl. Belki bir nefes için sol kolu tavana doğru uzat ve getir. Sol eli yerleştir matının üzerine doğru. Dizlerinin arasını mat genişliği kadar açıp ayak parmak uçlarını birleştir. Nefes verirken kalçayı gönder topuklarına doğru. Eller hala matın üstünde ve kollar aktif. Olabildiğince oturma kemiklerini topuklarına doğru bastırıyorsun ve aldığın nefesle gel dört ayağa. Tekrar verirken gönder kalçayı topuklara. Al nefes. Verdiğin nefesle gönder. Al nefes, dört ayak, iki kez daha. Ve yavaşça bu da son.
Aldığın nefesle gel dört ayak pozisyonuna. Dizleri tekrar paralele doğru getir. Ayak parmak köklerini tak. Nefes al. Verdiğin nefesle önce yavaşça dizleri kaldır yerden. Sonra bükülü dizlerini muhafaza et ve oturma kemiklerini tavana doğru gönder. Dizler bükülü, ayak parmak uçlarındasın, topuklar olabildiğince havada, gövdeni üst bacaklara yakın tutarken başı ve boynu serbest bıraktığına emin ol. Burada bir nefes al, verdiğin nefeste sol bacak aynı şekilde bükülü kalırken sağ topuğu yere doğru yaklaştırmaya başla. Nefes alırken bük, verirken sol. Al nefes bük, verirken sağ. Nefes al bük, verirken sol. Al bük, verirken sağ. Tekrar sol. Hisset arka bacak kaslarındaki uzamayı, omurgadaki uzamayı burada. Başını serbest bıraktığından emin ol. Topukların yere gelmiyorsa bile hiç problem değil. Sen her noktasında bu hareketin hem sırt hem arka bacak kaslarının uzadığını hissedeceksin. Yavaşça iki dizi birden bük. İyice gönder oturma kemiklerini tavana. Yavaşça dizler yere doğru yerleşsin. Kalçayı gönder topuklara doğru ve çocuk pozisyonuna in. Alnı yere doğru serbest bırak. İyice oturma kemikleri topukların üzerine doğru ağırlaşsın. Ve bir dahaki nefesle gel. Dört ayak pozisyonuna yerleş. Buradan sağ ayağını getir. Sağ elinin dışına doğru yerleştir. İstersen yumrukların üzerine kalkabilirsin, ister el parmak uçlarını yere koy. Omurgayı uzun tutmanı istiyorum burada. Omurganın yuvarlanmadığından emin ol. Eğer omurgan yuvarlanıyorsa, onun uzunluğunu koruyamıyorsan belki elinin altında bir yükselti almak daha iyi olabilir senin için. Sonra sol ayak parmak kökümü taktım. Nefes alıyorum. Omurgam uzun. Verdiğim nefesle sol bacağın arkasını tavana doğru uzatıyorum. Sol bacak dümdüz. Nefes alırken bük. Verirken uzat. Tekrar al nefes bük. Ver uzat. Hadi iki nefes daha. Hem sol üst bacak kaslarını, quadricepsleri, hem kalça fleksörlerini, kasığın ön tarafını esnetiyorum. Hem de sağ kalçayı esnetiyorum burada. Sonra kal, sol bacak dümdüz, artık onu hiç bükmüyorum. Küçük küçük daireler yapmaya başla.
Omurganın uzunluğunu koru. Omurganın yuvarlanmasına, bir C harfi gibi olmasına izin verme burada. Sol bacağı bükmüyorsun. Sol arka bacak aktif. Tavana doğru uzuyor arka bacak kasları. Ve şimdi diğer tarafa doğru daireler. Sağ kalça birazcık esneyip yumuşasın. Hadi iki nefes daha. Ve yavaşça kal ortada. Tekrar ellerini yerleştir. Bu sefer sağ ayağını sol el bileğinin arkasına doğru yürütüyorsun. Sonra sağ dizini yere doğru indir. Yere indirdiğinde sağ dizin sağ el bileğinin arkasında, sol, sağ ayağın sol el bileğinin arkasında kalacak. Sağ kaval kemiğin matın kısa kenarına paralel. Buradan hafifçe sol ayak parmak ucunu geriye doğru yürüttüm. Yürüttüm, yürüttüm. Ve ne kadar izin veriyorsa sağ kalça, orada yere yerleştiriyorum dizimi ve sol ayağımı yere koydum. Sol ayağımın üstünü hala yere doğru bastırmaya devam ediyorum burada. Leğen kemiklerimi matın kısa kenarına doğru paralel çeviriyorum. Bunun için sağ kalça kırışığını geriye doğru çekerken sol kasığın önünü ön tarafa doğru yürütüyorum. Hareketin etkisini sağ kalçanın içinde hissedeceksin. Orada belki bir gerginlik olabilir şu anda. Çok yoğun hissediyorsan burada kal. Eğer yani evet hani orada güzel bir gerginlik var ama belki birazcık daha devam edebilirim diyorsan belki ayağını biraz daha arkaya yürütebilirsin, sol ayağını. Ve belki dirseklerini yere indirebilirsin. Omurga uzun. Sol bacak aktif. Sol ayağın üstünü yere doğru bastırıyorum. Sağ kalçanın içinde bir uzama, bir gerilme, bir esneme. Aynı şekilde sol üst bacak kaslarında, sol quadricepslerde ve hip fleksörlerde de geçerli bu esneme hissi. Bir nefes daha burada. Sonra yavaşça poza girdiğimiz gibi çıkıyoruz. Elleri yerleştirdim. Tekrar omurgayı dikleştiriyorum. Kalçayı hafifçe sağa doğru düşürdüm. Sonra gerideki sol bacağı öne doğru alıyorum.
Sol bacak önde, sağ ayak tabanını sol iç bacağa doğru yerleştir. Omurgayı uzat. İhtiyacın varsa eğer burada omurga çok yuvarlanıyorsa altına bir minder al ve onun hafifçe ucuna doğru otur. Bak o zaman birazcık daha dik oturabileceksin. Bunu yaptığında leğen kemiklerin matın kısa kenarına doğru bakıyor olsun. Ayağı çok fazla kasığa doğru çekip kalçayı yana doğru açmadığına emin ol. Leğen kemikleri ve göğüs kafesi karşıya doğru bakıyor. Sol ayağı flex yaptım. Parmak ucumu kendime doğru çekiyorum. Sol dizin arkasını yere doğru bastırıyorum. Üst bacak kasları aktif. Omurgayı uzat. Nefes al. Verirken bir parça sol bacağa doğru yürümeye başla. Sağ dizin çok yukarıda kalıyorsa eğer dizinin altına muhakkak bir yükselti al. Bir minder koy, bir yastık sıkıştır. Olabildiğince serbest bırakmasına izin ver kendine. Tekrar nefes al, omurgayı uzat. Verirken biraz daha yürü. Varsa bir kemer, bir atkı, şal, herhangi bir şey ayağının etrafından dolayıp onu tutabilirsin. Onu tuttuğunda da tekrar omuzları geriye doğru yuvarlayıp omurgayı uzat. Ve ondan aldığın destekle birazcık daha elleri ileriye doğru yürüterek hem arka bacak kaslarını hem sırt kaslarını uzatmaya devam et. Eğer istersen ayak bileğini yakalayabilirsin ya da ayağı yakalayabilirsin. Yuvarlak omurga değil, hala uzun omurga. Göğüs kafesi açık, boynun etrafı açık. Her aldığın nefesle oturma kemiklerinden başın tepesine doğru uzarken her verdiğin nefesle uzun omurgayla bir parça daha sol kasıktan ileriye doğru katlanmayı derinleştiriyorsun. Sanki burnunu ayak parmak ucuna değdirmek istermiş gibi. Amacım burada kafamın tepesini dizime değdirip omurgayı yuvarlamak değil, tam tersine omurgayı ve arka bacak kaslarını uzun tutarak ileriye doğru gitmek. İzin ver beden her nefesle nereye kadar katlanabiliyorsa oraya kadar gitsin. İki derin nefes daha. Ve yavaşça bu da son.
Eğer bugün için katlanabildiğin maksimum yer burasıysa hala burada kalmaya devam ediyorsun. Hala bacağın arkasını yere doğru uzatıyorsun. Ayak flex ve omurga uzun. İnan burasıyla, eğer burası senin sınırınsa burası arasında hiçbir fark yok. Sonra ellerden destekle, yavaşça yüksel. Şimdi sağ topuğu biraz daha kasığına doğru yaklaştır. Ve bacakların arası biraz daha açılsın. Artık leğen kemiği de hafifçe diagonale doğru dönüyor. Burada bir nefes al, omurgayı uzat. Hafifçe şimdi gövdeyi bükülü dizin tarafına, sağ dizin tarafına doğru çevir. Omurgada bir çevrilme, bir twist hisset, bunu bul. Sol eli sağ kasığına doğru, bacağına doğru yerleştir. Sağ kolu kaldır yukarıya. Al nefes, verirken sol ayağa doğru uzanmak istiyorsun burada. Nefes al, gel ortaya. Verirken uzan. Tekrar nefes al. Bunu yaparken gövdenin içeriye doğru dönmesine, omzunun düşmesine izin verme. Hala göğüs kafesini karşıya doğru açık ve çevrik tutmaya devam ediyorsun. Al nefes, ver esne. Hadi iki kez daha. Nefes al. Ve bu da son kez. Al nefes. Ver esne. Yavaşça gel ortaya. Yardımcı ol bacaklarına ve topla ortaya. Şimdi aynısını diğer tarafta yapacağız. Sağ bacağı uzattım karşıya. Sol ayak tabanını sağ iç bacağına doğru yerleştir. Sol dizin çok yukarıda kalıyorsa eğer, sol dizinin altına muhakkak bir yükselti almayı unutma. Ayağını flex yap, üst bacak kasları aktif, omurga uzun. Al burada güzel derin bir nefes. Varsa kemerini kullanabilirsin yine. Verirken öne doğru yavaşça katlanmaya başla. Omurgayı uzun, göğüs kafesini açık tutuyorum. Nefes al, verirken tekrar yavaşça öne doğru katlan. Bacağından tutunup destek alabilirsin omuzları arkada tutmak için. Hafifçe bacağı yere doğru bastırırken kollarla bacağı kendine doğru çekiyorsun. Bunu yaptığında omuz başları ve kürek kemikleri yerine yerleşiyor olacak. Nefes al, uza oturma kemiklerinden başın tepesine verirken belki biraz daha öne doğru katlanabilirsin. Hatırla yine amacım kafamın tepesini dizime değdirmek değil, sağ kasığımdan ileriye doğru uzun bir omurgayla katlanmak. Nefes al. Karnını, göğüs kafesini olabildiğince üst bacağa yakın tutarak.
Sağ bacağa doğru katlanmayı araştır. Hem sağ arka bacak kasları hem omurga uzuyor burada. Bulunduğun son nokta senin sınırın her neresiyse, burasıysa burası, daha ötesi ise ya da daha gerisi ise hiç fark etmez. Orada kal. Daha ileriyi zorlama. Ve sonra katlandığın yer her neresiyse çok yavaş bir şekilde tekrar gel, dikleş, omurlarını teker teker üst üste yerleştir. Sol topuğunu şimdi birazcık daha kasığına doğru yerleştir. Leğen kemiklerini hafifçe daireden öne doğru çevirdim bunu yaptığında. Nefes al verirken gövdeyi bükülü dizin tarafına doğru, sol tarafa doğru çevir. Sağ el gelsin sol kasığa doğru yerleşsin. Sol kolu kaldır yukarıya doğru. Al burada bir nefes. Gövdedeki bu çevrilmenin etkisini kaybetmeden verdiğin nefesle sol elle sağ ayağa doğru uzat. Nefes al, dikleş. Bacağı hep aktif tutuyorum. Hep dizin arkasını yere doğru bastırıyorum. Verirken esne. Tekrar nefes al. Ver esne. Hadi iki kez daha. Al nefes. Ver esne. Ve bu da son. Nefes al. Ve verdiğin nefesle esne. Tekrar geldin ortaya. Yardımcı ol bacaklara ve gel dört ayak pozisyonuna. Şimdi sol ayağını getir. Sol elin dışına. İster yumruklarını koy, ister el parmak uçlarında, istersen blok ya da kalın bir kitap gibi yükselti al, omurgayı daha uzun tutmak için hiç fark etmez. Sonra nefes verirken sağ bacağın arkasını gönder tavana doğru ve uzat. Nefes al, bük. Ver uzat. Al bük. Ver uzat. Hadi iki kez daha. Ve yavaşça bu da son. Artık o sağ bacak uzun kalsın. Yavaşça daireler çizmeye başla burada. Hem sol kalçayı hem sağ üst bacak kaslarını ve kasığın önündeki bölgeyi esnetmek ve birazcık yumuşatmak, hareketlendirmek için. Omurga hala uzun, omurgayı yuvarlama. Ve şimdi aksi yöne doğru. İki nefes daha. Yavaşça. Bu da son. Elleri yerleştir. Sol ayağını sağ el bileğinin arkasına doğru yürüt.
Sonra sol dizini sol el bileğinin arkasına indir. Yavaşça sağ ayağı geriye gönder, gönder, gönder. Sonra rahat ettiği yerde sağ dizini indir. Hala sağ ayağının üstünü yere doğru bastırmaya devam ediyorsun burada. Sağ kasığın önünü öne doğru çek. Sol kalça kırışığını geriye doğru çek ki kalçan açılmak yerine matın kısa kenarına doğru hizalansın. Hareketin etkisini sol kalçanın içinde, sağ quadriceps'te ve hip fleksörlerde hissedeceksin. Omurga uzun. Eğer burası senin için yeterince yorucu bir noktaysa burada kal. Yok, belki hani birazcık daha hissedebilirim bu bölgeyi diyorsan o zaman dirseklerin üstüne inebilirsin. Kal burada iki derin nefes. Ve yavaşça tekrar ellerin üzerine doğru yüksel. Sonra sol kalçayı düşür. Ve gel tekrar yerleş matının üzerine. Aç bacaklarının arasını. Ne kadar açabiliyorsan hiç fark etmez. Seni çok zorlamayan ama yine de çok da rahat etmediğin bir açıklık olsun bu. Ayaklarını flex yap. Ayak parmak uçlarını kendine doğru kıvır. Üst bacak kasların aktif olsun. Omurga uzun. Geriye doğru yuvarla omuzlarını. Al burada güzel derin bir nefes. Ellerini koydun matın üzerine. Şimdi eğer burada dik durmakta çok zorlanıyorsan, zaten hali hazırda öne doğru yuvarlanıyorsan ellerini kalçanın arkasına koy. Ellerden destekle omurgayı uzun tut. Yok, ben ellerimi koymadan dik durabiliyorum diyorsan elini de öne al ve bak bakalım küçük küçük öne yürüyebiliyor musun? Eller öne giderken ayaklar içeri kapanmıyor. Hala ayak parmak uçlarım tavana doğru gösteriyor. Hala üst bacak kaslarını dışarıya doğru çeviriyorum. Ben kasıklardan öne doğru katlanmayı deniyorum. Nereye kadar gidiyorsa. Burası ise burası. Burada dik durabiliyorsan ya da daha ileriye gidip dirsekleri indirebiliyorsan hiç fark etmez. Her neresiyse bedenin gittiği yer, oraya git, bul sınırını ve orada kal. İki derin nefes daha.
Yavaşça yüksel. Dizlerin altından destek ol. Bacakları ortaya doğru yavaşça topla ve getir. Ayak tabanlarını bir araya birleştir. Topukları çok kasıklara doğru yapıştırmadığına emin ol. Arası bir baklava dilimi gibi olsun. Tut ellerle ayakları, omuzlarını geriye doğru yuvarla. Uzat iyice omurgayı, boynun etrafı açık ve rahat olsun. Birazcık iç bacakları ve kasıkları rahatlatmak için bacakları iki yana doğru salla. Bir derin nefes daha. Sonra ortada kal. Bacaklarına yardımcı ol. Bir kitabı kapatır gibi bacakları getir. Ortaya doğru topla. Ve bugünlük bu kadar. Umarım sırt kaslarını, birazcık arka bacak kaslarını, e, bisiklette özellikle e, fazlasıyla çalışan ve yorulan üst bacak kaslarını, quadricepsleri birazcık esnetip rahatlatabilmişizdir. E, videoların devamında görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederim.